Şimdi bugün e, kosinüs sinüs teoremini işleyeceğiz. Birincisi kosinüs teoremi. Kosinüs teoreminde zaten formül şu. Mesela hangi kenarı bulacaksın? Diyelim ki A kenarını bulacaksın. A kare eşittir diyorsun. Diğer iki kenarın kareleri toplamı B kare artı C kare eksi iki B C çarpı cos A. Eğer B'yi bulmak istiyorsan, diyelim ki A ile C verilmiş. O zaman da B kare eşittir. Diğer iki kenar A kare artı C kare eksi iki A C çarpı kosinüs B. C'yi bulmak istiyorsan da C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki A B çarpı kosinüs C. Bu formüller. Bunları bilirsek kosinüs teoremini kullanırız. Hatta geometride işimize yarar, fizikte işimize yarar. Baş, başlayalım. Çok güzel bir soruyla başlamış. Hemen şunu biraz küçültelim. Ee, ne demiş? Alışveriş, alışveriş, alışveriş cümle bile kuramadım. Alışveriş merkezinden çıkan Kadir eve gitmek için araç bulamıyor. Tamam. İş yerinde bulunan babasını konum atarak kendisini almasını istiyor. O da tamam. Babası biraz işinin olduğunu söyleyip beklemesini söylüyor. Bir süre sonra Kadir yeni bir konum atıp arkadaşının aracıyla onların evine gittiğini söylüyor. Ee, <clears throat> Kadir'in babasının iş yeri alışveriş merkezi ve arkadaşının evi bir üçgen e, köşeleri olacak şekilde modelleniyor. Artık bir soruyu söylesem, alışveriş merkezinde merkeziyle arkadaşının e, evinin babasının iş yerine uzaklığı sırasıyla hmm, alışveriş merkeziyle arkadaşının evi burası sekiz diyor. Babasının iş merkezinin uzaklığı da altı sanırım böyle, değil mi? Şimdi <clears throat> babasının bulunduğu köşedeki e, iç açının ölçüsü altmış derece olup babası iş yerinden ayrılmadığına göre alışveriş merkezi ile arkadaşının evi arasındaki mesafe. O zaman ben yanlış yazdım. Hmm, burayı sekiz veriyor herhalde. Burayı mı eksi veriyor? Ben alışveriş merkezi ile arkadaşın evinin alışveriş merkezi ile arkadaşın evinin babasının iş yerine uzaklığı sırasıyla Böyle bir şey söylemeye çalışıyorum ama sanırım bu. Ama yine de formül şu. X kare eşittir. Ee, eşittir diyeceğiz. X kare eşittir altının karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı altı çarpı sekiz çarpı cos altmış. İşte otuz altı altmış dört yüz eksi iki çarpı altı çarpı sekiz cos altmış da bir bölü iki. Şunlar gidecek. yüz eksi kırk sekiz eşittir elli iki olacak. Yani x kare elli iki, x eşittir sanırım iki kök on üç. Ee, istediği buysa x eşittir iki kök on üç. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben bunu mesela e, <clears throat> kosinüs teoremi uygulamadan da yaparım. Yani şöyle düşün. Şuradan altmışı görecek şekilde ya da buradan altmışı görecek şekilde ben bir dik indirebilirim. Şurası dik olursa doksan altıyı görürse otuz üçü görür. Değil mi? altmış üç kök üçü görür. Burası üç, tamamı sekiz ise burası beş olur. Pisagor yaparsın. İşte x kare eşittir yirmi beş artı yirmi yediden elli iki. Yine bulursun. Yani illaki kos teoremi şart değil. Geçelim. Ee, altmış beş, sekiz. Burada bak kosinüs teoremi şart değil. Yine x kare eşittir de beşin karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı cos altmış. Cos altmışın değerinin bir bölü iki olduğunu biliyorsa şunlar gider. İşte yirmi beş, altmış dört, seksen dokuz eksi kırk, kırk dokuz, x kare kırk dokuz ise x eşittir yedi. Bu arada böyle bir üçgen var. Yani aklınızda olsun. beş, sekiz, yedi ama altmış beş ile sekiz arasındaki, arasındaki açı altmış ise. Bir de şunu var, şunu söyleyelim. Şimdi altmışı görecek şekilde bak. Buradan doksanı çizersem beş bölü iki ile uğraşırım. doksanı nereden çiziyorum? Tamamen sekizi görecek şekilde çizeyim. Hani kesirle uğraşmayın diye. Geldim buraya dik dedim. Burası otuz olacak. Ee, şimdi doksan sekiz, otuz, dört, altmış, dört kök üç. Buraya da bir kalır. Burada Pisagor yaparsak yine x kare eşittir birin karesi artı dört kök üçün karesi deyip işte kırk sekiz, kırk dokuz, x eşittir yedi diyebilirsin. Tekrar.
Burada kosinüs A B C soruyor. A B C şu açının kosinüsü. Bunu alfadır. Ve Pisagor yap. Ee, özür dilerim. Kos teoremi yap. onun karesi eşittir dokuzun karesi artı on birin karesi eksi iki çarpı dokuz çarpı on bir çarpı kosinüs alfa. İşte yüz eşittir yüz yirmi bir, seksen bir, iki yüz iki mi yapar? Değil mi? yüz yirmi bir, seksen bir, iki, on, iki yüz iki eksi burası da işte on sekiz çarpı on bir, yüz seksen, pardon, yüz doksan sekiz kos alfa yapar. Buradan kosinüs alfa eşittir dersin. İşte iki yüz iki eksi yüz bölü yüz doksan sekiz, yani yüz iki bölü yüz doksan sekiz dersin. Yani sadece kosinüs teoremini uygulamak gerekiyor. Asıl sorular birazcık daha yani yeni başladı. Neden? Şimdi mesela burada x'i bulacağım değil mi? Ben şunu yapabilirim. X'i ve x'i görecek bir ortak açıyla şurada mesela A D C üçgeni ile e, A D B üçgeni arasındaki bir ortak açı. Yani ben şunu söyleyeceğim. Mesela buraya alfa dersem burası yüz seksen eksi alfa olur. Şimdi bir, şu tarafta bir kosinüs uygularım. Yani altının karesi otuz altı eşittir üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı, bak buraya dikkat et, kos yüz seksen eksi alfa. Şimdi otuz altı eşittir dedim. Burası ne yaptı? yirmi beş eksi altı yirmi dört çarpı. Şimdi geçen ders öğrenmiştik. Kos yüz seksen eksi alfa. yüz seksen eksi alfa ikinci bölge. İkinci bölgede kosun işareti eksi olduğu için isim değişmeyecek. Eksi kos alfa. O zaman burayı artı yapar. Kos alfa yapar. yirmi beşe attım. on bir eşittir yirmi dört tane kos alfa. Buradan kosinüs alfa eşittir on bir bölü yirmi dört gelir. Bu cepte. Sonra buraya gelirsin. X kare eşittir dersin. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı kos alfa dersin. İşte yirmi beş eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı kosinüs alfa da on bir bölü yirmi dörttü. Ee, şu ikisi on iki, yirmi dördü götürür.
Burası on dört olur. X kare on dört ise x eşittir kök on dört deriz. Buradaki kosinüs teoremi, yani şunu kullanmayı bilmemiz lazım gençler. Şurayı. Bir soru şekli daha var. Mesela burada eşkenar dörtgende biliyorsun bütün kenarlar birbirine paralel. Ee, yani özel bir paralel kenar gibi düşün. Ben bir kenarı biliyorsam bütün kenarları biliyorum demektir. on dört, burası on dört, burası on dört, şurası on dört. Şimdi E F istiyordur yüzde yüz. Evet. Ne yaparız biliyor musunuz? Bak. A D ya da B C paralel bir doğru çizeriz. Değil mi? Ee, doğruyu çizdik. Şimdi gençler, paralel doğrular arasındaki açıların toplamı seksen ya. Mesela burası altmış. Bu doğru A B ile D C de paralel. Burası yüz yirmi. Bu da zaten eğer eşkenar dörtgen ya da paralel kenarın özelliğini biliyorsanız karşıtı açıların ölçüleri birbirine eşit. Direkt söyleyebilirdim ama görün diye. Sonra yöndeş açılardan yüz yirmi dersin. Burası sekiz ise burası da sekiz olacak. Buraya ne kalır? beş. Burası on dört ise şurası da on dört ve buraya x dersin. İster kosinüs teoremi yap. Yani x kare eşittir. İşte beşin karesi artı on dördün karesi eksi iki çarpı beş çarpı on dört çarpı cos yüz yirmi de. İstersen de şu geniş açılı üçgeni dışarı çıkartalım. Bak. Şöyle. Buraya yüz yirmi de zaten demiş. Burası beş. Burası on dört. Burası x. Şimdi ya beşi görecek şekilde hani uzatacağım. Ama bence beşi görürsem beş bölü iki ile uğraşırım. Ne yaparım o zaman? Ee, on dördü görecek şekilde şunu üçgeni tamamlayabilirsin. Ve burası altmış olur. Burası otuz olur. doksan on dört otuz yedi olur. altmışta yedi kök üç olur. Sonra dersin ki x kare eşittir yedi kök üçün karesi artı burası ne yapar? on iki. on ikinin karesi. İkisinden de aynı şey gelecek. Birinden sonucu bulalım. yirmi beş artı yüz doksan altı eksi iki çarpı beş çarpı on dört çarpı. Şimdi cos yüz yirminin eksi cos altmış olduğunu işte topladım. on bir, on, on iki, bir, iki yüz yirmi bir eksi iki çarpı beş çarpı on dört cos altmışın bir bölü iki ve burayı artı yapacak.
Sadece şu an işlemle uğraşıyoruz. iki yüz yirmi bir artı beş kere on dört yetmiş. İşte iki yüz doksan bir. X de kök iki yüz doksan bir olacak. Buradan ne gelir? kırk dokuz çarpı üç yirmi yedi, iki elde on iki, yüz kırk yedi, yüz kırk dört daha bir, on bir, dokuz, aynen iki yüz doksan bir geliyor. Dolayısıyla işlemi de yani x de kök iki yüz doksan bir olur deriz. üçe bölünür gerçi. üçe bölsem dokuz, yirmi yedi, yirmi birde yedi kez var. Çıkmıyor yani. doksan yedi, on altı var. Kök iki yüz doksan bir kalsın. X eşittir kök iki yüz doksan bir ya da deneriz, çıkartırız. Bir diğer soru şekli de şu. İşte bunu da çok kullanırız. Yani çok gelir. Bunu nereden kullanıyoruz? Bak şuradaki açı ve şuradaki açı ters açılardan birbirine eşit. Mesela D E'yi soruyor ya. Diyelim ki sen x kare eşittir diyeceğim. altının karesi artı onun karesi eksi iki çarpı altı çarpı on çarpı kosinüs alfa diyeceğim. Sonra işte otuz altı, yüz otuz altı eksi iki çarpı altı çarpı on çarpı kosinüs alfayı da şuradan hızlıca söyleyebilirsin zaten. iki bölü beş. Buradan gerekli işlemleri yapınca evet, x eşittir iki kök yirmi iki gelecek. Yedinci soruda yine aynı mantık. Bak ikisinde ortak olan bir açı, şuraya alfa dersen burayı da üstteki üçgende mesela A D E'de ne dersin? altının karesi eşittir beşin karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı beş çarpı dört çarpı cos alfa dersin. Sonra büyük üçgende A B C üçgeninde bulduğun cos alfayı yerine dersin. Yani x kare eşittir. İşte burası yedi olur. yedinin karesi artı burası sekiz olur. sekizin karesi eksi iki çarpı yedi çarpı sekiz çarpı cos alfa. Evet, gerekli işlemleri yapınca kosinüs alfa bir bölü sekiz, x de yanılmıyorsam üç kök on bir miydi?
Geldim. Şimdi kirişler dörtgenin özelliğini biliyor musunuz diye soracağım. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derecedir. Yani burası alfa ise burası yüz seksen eksi alfadır. Birazcık daha ince yazarsam olacak gibi. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı yüz seksen. Burası yüz seksen eksi alfa. Şimdi kirişler dörtgende dedik karşılıklı açıların toplamı yüz seksen. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bak şurayı birleştireceğiz. Tamam mı? İki tane ne gelecek? Yani buraya x dediğim zaman x kare bu tarafta neye eşit olacak? üçün karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı kosinüs alfa. Bu tarafta x kare üçün karesi artı ikinin karesi eksi eksi iki çarpı üç çarpı iki çarpı cos yüz seksen eksi alfa diyeceğiz. Mesela burası işte dokuz, dört, dokuz, on altı, yirmi beş eksi yirmi dört cos alfa yapacak. Bu tarafta da dokuz, dört daha on üç eksi on iki tane. Şimdi kosinüs yüz seksen, yüz seksen eksi alfa artık eksi cos alfa. Dolayısıyla burası ne olacak? Artı cos alfa olacak. Cos alfaları bu tarafa taşı. Mesela on üçü buraya atarsam e, ne gelecek? on iki eşittir. yirmi dördü bu tarafa attım. otuz altı cos alfa yapacak. Buradan da cos alfa eşittir. on iki bölü otuz altıdan bir bölü üç gelecek. E, kirişler dörtgen özelliğini bilmem lazım. Paralel kenarın özelliğini bilmem lazım. İşte dik üçgenin özelliği. Benzer, benzerlik değil de yani e, yine de kosinüsün değerlerini bilmem lazım. Yani tek başına aslında işlem gelmiyor ama sonuçta bütün konuya hakim olmak lazım. Mesela böyle bir soruda kenar uzunluklarını vermiş. E, B küp eksi C küp şey kullanalım. Yani A küp eksi B küpün eşiti neydi çarpanları? Bir deneyelim. B eksi C çarpı B kare artı B C artı C kare diyeyim. Bu tarafta da A kare parantezini alırsam B eksi C gelecek. Bak B eksi C'ler gidecek. Buradan B kare artı B C artı C kare eşittir A kare gelecek. Şimdi öbür taraftan da ben e, A karenin ne olduğunu biliyorum kosinüs teoreminden. Bak kosinüs teoreminden A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kosinüs A olduğunu biliyorum. B A C demiş. Yani üçgeni de çizersek eğer şöyle A, B, C, A kenarı, A açısı A kenarını, B açısı B kenarını, bu da C, B A C, B A C. Aynen A açısını soruyor. Tamam, doğru yaptık. Şimdi A kareler birbirine eşit ya. Dolayısıyla ben de B kare artı C kare artı D C eşittir B kare artı C kare eksi iki B C cos A diyebilirim. Bak, B kare artı C kareler gider. B C eşittir eksi iki B C çarpı kosinüs A. Sonra her tarafı eksi iki B C'ye bölersem bunlar gider, bunlar gider. Eksi bir bölü iki eşittir kosinüs A. Heh, şimdi kosinüs altmışta bir bölü iki idi. O zaman yüz yirmide eksi bir bölü iki olur. Hani eksi olduğu diğer üçüncü bölgede de eksi ama üçgenin açılarından bahsediyorsak heh, açıyı ne alırız? yüz yirmi derece alırız deriz. onuncu soruda <clears throat> şimdi prizmayı iyi bilmemiz lazım. Mesela şunun dik olduğunu ve e, bu bir dikdörtgen prizma. Tamam. Burası on iki ise şu uzun kenarların hepsinin on iki olduğunu söyleyebilmemiz lazım. Burası dokuz ise bu dokuz, burası dokuz. Şurası dik. Ne oldu? dokuz, on iki, on beş oldu. Aynı şekilde burası beş ise şurası beş. Dolayısıyla şu kenarda beş. beş, on iki, on üç üçgen oldu. Şunları farklı renkle yapalım. Bak şurası on beş oldu. Burası on üç oldu. Tek yapmamız gereken şurada bir yüzey köşegeni çizip ee, şu üçgeni buradan da hani ben ne olduğunu biliyorum. Bir dik üçgen olduğunu biliyorum. Buraya x dersem x'i şöyle bulurum. X kare eşittir beşin karesi artı dokuzun karesi derim. İşte x kare eşittir yirmi beş artı siz söyleyin seksen birden x kare eşittir altı, yüz altı. Bu cepte kalsın çünkü şu üçgende bak şu D üssü A C üçgeninde bak D üssü A C üçgeninde diyeceğim ki x kare eşittir on beşin karesi artı on üçün karesi eksi iki çarpı on beş çarpı on üç çarpı kosinüs alfa.
E, x kare de yüz altı idi. Sonra yüz altı eşittir. İşte on beşin karesi artı on üçün karesi eksi iki çarpı on beş çarpı on üç çarpı cos alfa. Gerekli işlemleri yaparsan kosinüs alfa kırk sekiz bölü altmış beş. İşte kosinüs teoreminin geleceği yerler. Şimdi bu soruda da biz ne yapalım biliyor musunuz? B açısının ölçüsünü soruyor. B'ye göre bir kos teoremi yaparsam B kare eşittir A kare artı C kare eksi iki A C çarpı kosinüs B desem. Şimdi <clears throat> hadi bunları karşıya atayım. Bak, B kare eksi A kare eksi C kare eşittir eksi iki A C çarpı kosinüs A. Şimdi şurayı A kare, B kare, D. Şunu karşıya atarsam A çarpı C ne oluyor? A kare artı C kare eksi B kare oluyor. Burada ne var? B kare eksi A kare eksi C kare. Yani bunun eksilisi. Yani şuraya ben eksi A C yazabilirim demek oluyor. O da eksi iki A C çarpı kosinüs A, özür, B olacak şurası. Sonra her tarafı yine eksi iki A C bölüyorum. Eksi iki A C. Şunlar gidiyor, bunlar gidiyor. Ee, buradan kosinüs B eşittir bir bölü iki. İşte burada da altmış derece derim. Ya da dördüncü bölgede pozitif kosinüs ama üçgen içinde olmaz. Bu kosinüs teoremiydi. Şimdi sinüs teoremini de hemen uygulayalım. Ee, sinüs teoreminde de şu var gençler. A bölü sin A eşittir B bölü sin B eşittir C bölü sin C. Yani A bölü gördüğü açının sinüsü, B bölü gördüğü açının sinüsü, C bölü gördüğü açının sinüsü. Şimdi yine yapmış yapacağını ne diyor? Teknede bulunan Süleyman balık tutmak için oltasını denize atmış. A noktasında bulunan balık ile B noktasında bulunan balık arasındaki mesafe dokuz yüz metre. Değil mi? Evet. dokuz yüz metre. B C A C'de yetmiş beş, otuz. B noktasında bulunan balığın Yani diyor ki şu x'i soruyor değil mi? Böyle yapmasına gerek yoktu. Ne diyeceğiz? X bölü sin otuz eşittir dokuz yüz bölü sin yetmiş beş. X bölü gövde açının sinüsü, A B bölü gövde açının sinüsü. Şimdi sin otuzun bir bölü iki olduğunu biliyorsak burası ne yapar? iki x eşittir. Sin yetmiş beşi de vermiş. Yani dokuz sin yetmiş beş yerine sıfır dokuz aldım diyor. Ee, rasyonel sayılarda biliyoruz ki ben şuraya bir sıfır atarsam, bir saniye, dokuz bölü dokuz olur. Burası virgül gider yani. dokuza bölersin. bin dersin. X de beş yüz olur. Yani bu normal sorsaydı da olurdu. Çok da öyle yeni nesil bir soru değil. Geçelim. <clears throat> Mesela burada. Ee, şimdi bak, az önceki gibi de gidebiliriz. İlla ki sin teoremi uygulamak zorunda değilim. Yani ne demem lazım? Şu açıyı önce bulmam lazım. Burası yüz elli, burası otuz yapıyor. İşte x bölü sin otuz eşittir sekiz bölü sin kırk beş diyeceğim. X gelir. Ya da yani ben şimdi üçgeni biliyorsam doksan otuzu görecek şekilde bir dikme indirirsem zaten burası altmış, burası kırk beş olur. doksan sekiz ise otuz dört olur. kırk beş kırk beşten dört olur. X dört kök iki olur. Bitti. Yani uzatmam yani. Mesela burada <clears throat> e, şunu yapabilirim. on bölü on bölü sin alfa eşittir on iki bölü sin doksan artı alfa. Peki. Şimdi geliyorum. Bak. on bölü sin alfa eşittir on iki bölü doksan artı alfa ikinci bölge. Sin ikinci bölgede artı ama isim değiştirecek. Ne olacak orası? Kosinüs alfa. Şimdi tanjant istiyor. Tanjant sin bölü kos değil midir? Orantıda içler ve dışlar kendi aralarında yer değiştirebiliyor. Yani şöyle yazabilirim. on bölü on iki eşittir İşte sin alfa bölü kos alfa. Bu da zaten tanjant alfa eşit. Sadeleştirirsin beş bölü altı. Bir diğeri A D D B eşitmiş. O zaman şuraya alfa dersin. Üçgende iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşittir. Şuraya iki alfa dersin. Sonra kotanjant alfayı soruyor. Değil mi? Ha, e, B C sekizmiş. A C A C şunun hepsi on sekiz.
Sonra şunu yapabilirim. Bak sekiz bölü sekiz bölü sin alfa eşittir on sekiz bölü şunun hepsini doksan artı alfa sin doksan artı alfa. O da az önceki gibi. Bak sekiz bölü sin alfa eşittir on sekiz bölü burası cos alfa. Kotanjant cos bölü sin. Dolayısıyla şunları yer değiştiriyorum. Yani buraya cos alfa bölü sin alfa eşittir on sekiz bölü sekiz. Bu kotanjant alfa eşit. Bu da e, ikiye böl dokuz bölü dörde eşit. Bundan sonra testimiz var. Şimdilik iyi çalışmalar.